Sağ ol evladım.
Özlemişim havasını ha.
Ben de.
Berat!
Amca?
Nerelerdesin evladım? Nereden geliyorsun?
İstanbul'dan geliyorum amca.
He? Hem de İstanbul'dan ha. Peki bize niye hiç uğramıyorsun? Hadi babanla konuşmuyorsun anladık. Ama bize niye uğramasın evladım?
Ya uzun mesele amca. Sizin de canınızı sıkmak istemedim.
Bak, amca babanın yarısıdır ha, unutma. Babanın düğününe geldinse geç kaldın.
Sen bu rezalete düğün mü diyorsun amca?
Ya ben de tabii kabul etmiyorum ama... Babanı bilirsin işte, söz dinlemiyor.
Neyse amca, arkadaşlar bekler. Ben gideyim.
Aa dur bakalım, öyle hemen gitmek yok. Gel bir. Ha, ah, bak. Bana bak, bir daha İstanbul'a gelirsen mutlaka bize uğra, tamam mı? Yusuf da seni sorup duruyor, özlemiş.
Tamam, Allah'a ısmarladık amca.
Hadi Allah'a emanet ol.
Berat Vakkas Altındağ senin amcan mı?
Bizde daha şaşıracağın çok şey var Deniz.
Alış artık.
Taksi!
Sıraç, siz binin ben geliyorum. Alo, Zeliha. Kaç defa aradım, niye açmıyorsun? Zeliha, bak ben buraya seni almaya geldim.
Beni almaya mı geldin? Kız kardeşim artık senin anan Berat. Her şey için çok geç kaldın.
Eğer oğluma bir şey olsun, seni ortadan ikiye ayırmazsam cennet.
Abla, ne olur yeter artık.
Abla deme bana kız, abla deme. Bana abla diye sana yazan Allah'a kurban olaydım yaza yaza seni mi yazdı?
Abla bak, ne benim ne de çocuklarımın sesi sedası çıkmıyor. Ne biliyorsan, nasıl istiyorsan öyle olsun. Yeter ki bizi artık rahat bırak.
Rahat. Eğer oğluma bir şey olsun, gösteririm ben sana rahat, hazır ol.
Dede! Hoş geldin dede.